Merhabalar, polikistik overdeki yaşam tarzı değişikliklerinden bahsedelim mi? Evet, ne demiştik? Polikistik overli kadınların pek çoğunda insülin direnci ve kilo problemleri var diye bahsetmiştik bir önceki videomuzda. Bu yüzden bu kadınlarda diyet ve egzersiz çok ön plana çıkmakta. Ama bunun için mucizeler de yaratmanıza gerek yok. Mevcut olan kilonuzun %5 ila 10'unu bile verseniz bu sizde polikistik over belirtilerinin azalmasına neden olacaktır. Gebe kalmak istiyorsanız yumurtlamanızı tetikleyecektir ve gebe kalmanızı kolaylaştıracaktır. Ayrıca yine polikistik overli kadınlarda yapılan pek çok çalışmada gösterilmiş ki polikistik overli kadınlarda bir kronik enflamasyon var. Yani vücudunuzda bir iltihabi durum olmasa da vücudunuz sanki bir iltihap varmışçasına bir takım kan değerlerinizi yükseltmekte. Yine polikistik overli kadınlarda bu vücuttaki kronik enflamasyonu azaltmak için sağlıklı beslenme de çok ön plana çıkmakta. Paketli ürünler, bisküvi, cips, kola, fast food tarzı yiyecekler, yine kan şekerimizi çok hızlı yükseltecek yüksek glisemik indeksli yiyecekleri çok fazla tüketmememiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmemiz, Akdeniz diyetiyle beslenmemiz gerekiyor. Bunun dışında yine haftada 3 gün bir egzersiz yapmamız kronik enflamasyonu azaltmaya yardımcı olacaktır. Evet, bu anlattığım yaşam tarzı değişiklikleri polikistik overli kadınlarda şikayetlerin önemli ölçüde azalmasına yardımcı olacaktır. Sağlıklı günler dilerim.